Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Gazişehir İyilik Kervanı'nda destekçi olan kardeşlerimizin bayramını kutlar ve hayırlı ömürler dileriz. Hamdolsun sizden gelen infak ve yardımlar ile Ramazan boyunca Gaziantep, Afrika, Hindistan, Arakan, Filistin, Yemen ve Suriye gibi organizasyonlarımızda siz değerli bağışçılarımızın fitre ve sadakalarını, adak ve akika kurbanlarınızı, su kuyuları, Kur'an-ı Kerim dağıtımı, bayramlık kıyafet dağıtımı, günlük iftar yardımını ALLAH'IN izniyle gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştırdık. Gazişehir İyilik Kervanı gönüllüleri olarak Ramazan ayının tüm günlerinde iftar yemekleri tek tek adrese dağıtılıp, fitre ve zekatları da daha önceden tespit edilmiş ailelere vererek düzenli ve planlı bir çalışma sağlanmıştır. Yüzlerce görüntü ve videoyu paylaştığımız infak çalışmasında aileler ile iletişim bağını koparmadan, saygı ve sevgide kusur etmeyen gönüllülerimize ve bu kervanın gerçek sahibi olan siz bağışçılarımıza gönülden çokça teşekkür ediyoruz. Allah Azze ve Celle hayrınızı kabul etsin ve katında ziyade eylesin. Gazişehir İyilik Kervanı.
Bu kervan yürüyor böyle biline, Kuraba mazlumun gözyaşı siline. Edirne'den Gazişehir Antep iline, dünyayı dolaşıyor iyilik kervanı.
Edirne'den Gazişehir Antep iline, dünyayı dolaşıyor iyilik kervanı. Dünyayı dolaşıyor iyilik kervanı. İnfak edelim, darda kalan mazlumlara yardım edelim. Garip yetim muhtaçlara umut olalım. Zulme maruz.